Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size Adana'dan sesleniyorum. Adana'nın sıcağı malum biliyorsunuz ama bu sıcak günde bile farklı ürünleri sizlere tanıtmak için farklı videolar yapmanın gayretindeyiz. Bugün Adana'da Solitec firmasındayız ve pylontech isimli ürünün farklı versiyonlarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hem kurulumunu göreceğiz hem teknik detaylarını göreceğiz. Mesela şu an görmüş olduğunuz 48 voltluk sistemlerde kullanılabilecek bir ürün. Ve baktığımızda akıllı inverter olarak Türkiye'de çokça satılan ürünlerde de bunu kullanabiliriz. Şu an ekranda teknik detayları görüyoruz. Modüler bir yapısı olmasından dolayı 2 tane modül, 3 tane, 4 tane, 5 tane, 7 taneye kadar çıkabiliyor. Kapasitelerine baktığımız zaman 7.1 kWh, yaklaşık 150 TL fatura ödeyen bir evin ihtiyacını karşılayacak bir kilowatt saat olduğunu söyleyebiliriz. Burada lityum bataryalarla alakalı en önemli konu aslında cycle dediğimiz ömürlerini bize anlatan, ifade eden değer. Normal bir jel bataryada ortalama olarak 800 ila 1000 cycle olduğunu düşünürsek bu lityum bataryalarda bu değer 6000. 6000 kez şarj edip deşarj etmenize olanak sağlayan ve özelliğini kaybetmeyen bir yapı. Ve aynı zamanda üstünde yazan etiket değerinin de %90'ına kadar içindeki enerjiyi kullanmanıza imkan sağlıyor. Şimdi isterseniz kurulumun nasıl olduğunu görelim. Alttaki bölüme modülleri yerleştiriyoruz. Kaç tane modül aldıysak hesabı kitabı mühendislik firması tarafından sizin için yapılıyor. Siz ne kullanacağınızı söylüyorsunuz. Firma diyor ki size 2 tane gerekir, 3 tane, 5 tane gerekir gibi. Bu modüller birbirinin üstüne ekleniyor ve en üstte de Battery Management System olarak adlandırılan bu lityum bataryaları yöneten yönetim birimi koyuluyor. Bütün lityum bataryalarda bu bazen içeride oluyor, bazen dışında oluyor ve bakıldığında da haberleşme çok kritik bir öneme sahip. İnverterle bu lityum bataryanın haberleşmesi gerekiyor. Tabii ki bunun haberleşmenin yanı sıra da doğru bir kablolama, doğru kablo kalınlıklarıyla yapılacak kablolama çok önemli. Gördüğünüz üzere burada mesela çok ince bir kablo var. Çünkü bu yüksek voltajla çalışan bir batarya sistemi. Bütün bataryalar 12 volt, 24, 48 gibi değerlerle çalışmaz. Birçoğu da yüksek voltajlarla 100 volt, 150 volt, 200 volt veya daha fazla voltajlarla da çalışabilir. Kendi üzerinde sigortası var ve arkasındaki kırmızı düğmeye bastığınızda start işlemi alabiliyor ve ön yüzeyde de iki tane şu an modül bağlı olduğu ve sol tarafta da modüllerin full'e yakın dolu olduğunu görüyoruz. Bu konu çok önemli. Uzun soluklu baş ağrısı yaşamadan güneş enerjisi sistemi, depolamalı bir sistem almak isteyenler için lityum bataryalar güzel bir çözüm. Tabii ki ilk yatırım maliyeti o noktada biraz yüksek ama sonuçta bakıldığında bütün sistemi kontrol edebildiğiniz, izlemenin gerçekleştiği, haberleşmenin çok ön planda olduğu bir yapı ve özellikle de yeni gelecek olan serilerde Wi-Fi üzerinden de kablo çekmeden, yani inverterle bataryalar arasında kablo çekmeden de haberleşmenin yapılacağını bu marka için söyleyebiliriz. Bakıldığında da yüksek voltajlı olan sistemlerde toplamda 336 volt gibi, 384 volt gibi batarya voltaj değerlerini burada görebiliyoruz. Dediğimiz gibi her zaman küçük voltajlarla çalışılmıyor. Farklı sistemler, farklı inverterler değişik değerlerde voltajlarda akülere ihtiyaç duyabiliyor. O yüzden lityum bataryalar uzun soluklu ve baş ağrısı yaşamadan bütün hayatı boyunca çalışabilecek bir yapıya sahip. Farklı kasalarda gelen lityum bataryalarda var tabii ki. Bu ürünlerden bir tanesi de mesela Phantom S ürünü yatay veya dikey olarak montajı yapılabilir. Lityum batarya grubu yine uzun ömürlü olan ve 48 volt seviyelerindeki sistemlerde kullanabileceğiniz bir ürün bu. Bakıldığında bu ürünü bir bilgisayar server'ı düşünün. Onun içerisine yerleştirebilirsiniz. Kenardaki montaj ekipmanları, bağlantı ekipmanları bu tarz bir kuruluma olanak sağlayan bir yapıda tasarlanmış. Bu sebeple lityum bataryalarla alakalı en güzel taraflarından bir tanesi de çok derli toplu olması, etrafta bir sürü kablo karmaşasının olmamasının çok büyük avantajı var. Her şey derli toplu. Kasanın içerisine yerleştiriyorsunuz. Bir veya birden fazla modül. Kasayı kapatıyorsunuz. Her şey bitmiş oluyor. Dediğimiz gibi yatay veya dikey olarak da montajını yapmak mümkün.
Ürünlerin teknik özelliklerine gelecek olursak yine 48 volt serilerde kullanılan bu ürünlerle ilgili en büyük özelliği lityum özelliğinden kaynaklı uzun cycle süreleri. 6000 cycle gerçekten uzun yıllar sizi problem çıkartmadan çalışacak, sisteminizi düzgün, verimli bir şekilde kullanmanızı sağlayacak bir değer. Kilogram olarak normal jel bataryalara nazaran çok daha avantajlı olduğunuzu söyleyebiliriz. Normalde lityum bataryalarda 7 kWh saatlik bir değer yaklaşık 80 kilogram seviyelerindeyken aynı güç değerini jel bataryalarla elde etmek isterseniz belki 180-200 kiloları göze almanız gerekir. Yani daha hafif bir yapı olmasına rağmen daha fazla güç size tedarik edebilir. Çalışma sıcaklıkları, hangi aralıklarda şarj etmeniz gerektiği, hangi aralıklarda deşarjın mantıklı olduğu, tavsiye edildiği hepsi aslında teknik dokümanların içerisinde yazmakta. Bu değerlere dikkat ederek ürünleri kullanırsanız çok daha ciddi avantajlı olacaktır. Adana sıcağında gerçekten zorlu çekimler oldu. Sağ olsun Solitech ekibi de bize çok destek oldu. Ciddi anlamda bu ürünlerin taşınmasında, kurulmasında, nasıl devreye alındığını bizi teknik bilgilerin paylaşılmasında kendilerine teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.